Canlı oyundan herkese merhabalar. Ben Mustafa.
Oğlum koş lan, bırak adam gitti.
Lan ne adam... Lan senin adın ne lan?
<laughs>
Adını söyle bari.
Söyle. Gazi.
Hi, hi, hi.
Kill him, kill them all.
Come to the light I carry. Come.
Lan tam havada.
Lan bir havadan havada vurayım dedim, bir türlü vuramıyorum.
<laughs> Hep mermi değiştiriyor. Havadayken.
Stay close to me, brother.
Headshot. Double kill. Kill. Kill kill. Üçlü combo. Sen de.
Bırak lan.
What the happened? Çok canım gitti. Çok seneler geçti. No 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 no. Ateş yayıldı. Mermi sıfır. Ver onu. Adam başımın üstünde yerim var dedi, ben de.
<laughs>
Follow me.
Kill.
Asıl sen bizi takip et lan.
Os.
Nerede lan o?
I remember your true face.
Franchise. Al sana can paketi yolluyorum usta. Lazım mı? Yakala. Canın kaç şu an?
Yüzde yüz.
Tamam iyi.
Farewell, brother.
Hadi lan hadi, vedaya gerek yok hadi.
I fear I deliver you to a darker place.
Keltoş.
May the light of lights illuminate your path.
Geber ya bize ne. Görüşürüz kardeşim.
Look to your own salvation.
Gebersin.
Dikkat et.
Evet, burası da bitti. Hadi.
İntihar olur bu Mustafa. Bence düşünmemelisin öyle bir şey. Ups. <laughs> Benim elimden alamazsın ki. Aa, öldürdüm birilerini. Gel gel. Yavaş yavaş atlayalım. Dur.
Hmm.
Şuradan atlayalım. <laughs> Mustafa ölümünü oynuyorsun. Şuraya. Ve geriye.
Nah.
Ya levye var, levye, levye al.
Cover me while I reload.
Lan bir health.
Neredesin? Arkanda bir sürü örümcek var.
Cover me while I reload.
Daha gözüküyor buradan. Çabuk ol.
Ee, ben geçiyorum.
Hmm. Hala aşağıda var. İyiymiş işte. Geç bakalım. Hiçbir silahın mermisi yok.
Aynen.
Pompalı harici. Aa, G-Man. Gördüm seni. Gel buraya. Aha, burada G-Man var. <laughs>
Eh. Eh, eh.
Mustafa.
Eh, asiktir.
Ulan ne yapıyorsun ya? Suya atlayıp tahtanın üstüne.
<laughs> Ve canım gitti.
Aha.
Gazi.
<laughs> Geliyorum. Mermi yok. En sevdiğim sahne ama sen göremeyeceksin.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Sensiz başlatayım mı bu düğmeyi? Aynı anda basalım.
Aynı anda, aynı anda.
Zaten buraya şey koymuşlar ya. Bak bir canım kaldı.
Yeah. Ah! My gut.
O zombiyi öldürünce tek başıma. üçe kadar sayıyorum Mustafa. bir, iki, üç. Koş. Let's go, let's go.
Hayır.
Saklanma zamanı. Mustafa is dead.
Lan.
Seni öldürenin ismine bak. Y öl.
Oğlum orada C T R'ye bastım lan.
Bazen bana ne oluyor?
Neyse ben ölmeyeyim de Mustafa, ben önemli değil.
Asiktir.
<laughs> Evet ya.
Git git bölümü geç.
Şu aydınlığı görmek istemiyor musun?
Lan hadi geç geç.
Wait. Ee, sen yine geliyorsun. <laughs> Gelemiyorsun. On otuz saniye.
Eee.
<laughs> Ne oldu Mustafa? İki kez haşat oldun.
Birisinde C T R'ye bastım nasıl öldü bilmiyorum da ikincisinde <laughs> biraz
Sonra bu o tuşun alt G olduğunu öğrendin.
<laughs>
<laughs>
Hadi görüşürüz, ben bölümü bitiriyorum.
Yine mi ya? En sevdiğim sahne burası benim ya. Dur.
Headcrab.
Güzel silahlar var burada Mustafa'cığım. Burayı birlikte geçelim istiyorum. Let's go. Bak ben sana temizleyeceğim tüm haritayı. Basket mi lan? Yok.
Şu an ben de toz dumanından.
Tek attı şerefsiz.
I'm pretty sure this isn't part of the plan.
Of.
Yok. Soldan sol alttan gideceksin. Sol alttan. <laughs> Öldü. Bence çıkma, sana doğrultuyor şu an.
God, my arm!
Tamamdır işi. Güzel kuruyorsunuz da. Mermi. Oo, pompalı.
You feel it? I feel it.
Ben yüz sekiz, sen yüz dokuza.
Gelsene sana can atayım.
<laughs> Ölüyüm ben şu an. At.
Ey. E, haşa basıyorum abi. Heh, şimdi at.
Basılı tutunca mı atıyor acaba?
Yok, iki defa hızlı basıyorsun öyle atıyor. Arkanda bak, arkanda gel. Arkanda bak. Al. At bana da.
Yok ki. <laughs>
Ev, nasıl yok?
Sıfır yazıyor. Ya martılar kaçtı ya. Burada cam var. Oo, burası bayağı zor ya. Buraya çok alan koymuşlar. Bir de come over here. Bomba var orada. Sana birini göstermek istiyorum burada.
Oğlum buradan değil ki.
G-Man var orada bak. Dikkat et.
Nerede?
Zıpla zıpla görürsün. Ya da gel buradan eğil, bilmiyorum. Gördün mü?
Ha gördüm. Ufak bir kısmı gözüküyor.
Eğilerek zıpla. Of of. Şunları teker teker öldürelim ya. Çok fazla var.
Of. İki her <laughs> öldüm.
Not good.
Bomba attı üstüme. Öldün mü?
Ha dikkatli ol.
Of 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 of. Ulan.
<laughs> Ya.
En azından sende o da.
Heh doğdum.
Geliyorum hepiniz. Kaçar. Adam çatıda lan peki.
Öldün mü?
Ölme sakın sen de, saklan da. Ölme ölme sakın.
Yok yok.
Yok yok.
<laughs> Evet öleceğim.
Çatışma lan. Orada bile öldürürler seni bence.
Ah.
Üstümün başın. Gel can atayım. Ama sıfır şu an. Buradan görebiliyorsak ateş et işte buradan bak. Aralardan görüyorum ben. Hiç yok artık. Ha, çatıdaki adam gördüm.
Çatıda kimi vurdu? Kim vurdu bilmiyorum ama.
Sen öldün mü şu an?
Aha. Ölüyüm. <laughs>
Sana zor demiştim dostum. Şu şey ya. Çatıdaki adam mı oluyor bu?
Çatıda nerede adam var lan?
Bir de şurada bir adam var. Piu! Silah bana gelsin bak.
Ah be, arkasına düştü. Bir türlü denk getiremedim. Nereye şükür. Hadi. Şşş. Lan. Oğlum bu da nasıl bir şanstır lan? Eh. Gazi. <laughs> Ya.
Eee. Yo, yo.
Son on altı health.
Gel.
Aha, yardıma geldiler.
Freeman. It's incredible you made it. You can get a communication with Alex. I'll see if I can reach her again. Follow me.
Gazi, biz burada bitirelim bu partıda. Olur mu?
Bu loading'de mi?
Ha.
Tamam.
It's Leon. We're all
Yeni arabalı sahne başlayacak o zaman.
Freeman.
Aynen.
Doctor Freeman, you're kidding. Get on the line with Alex. Her father's been captured.
Lan çekilsen oğlum.
Over here, Doctor Freeman.
Eli Vance, indispensable to the liberation.
Oh be. Canımızı fullleyelim Mustafa.
Alex, it's Leon, and I've got Gordon Freeman with me.
Aynen.
Over here, Doctor Freeman.
Oo, bana da can kalmadı o zaman. C- canım yok, yedek canım var.
Over here, Doctor Freeman.
Bize diyor. <laughs> Hangi bize diyor ama.
Gordon, you made it through Ravenholm. Thank God. I need your help.
İnternet bağlantınız nereden geliyor?
My father. He's been taken to Nova Prospekt, the Vortigaunts tracked the ship that made off with him and Judith Mossman.
T T net mi internet bağlantınız? Yoksa Süper Online falan mı?
Black.
Lan cevap versene.
While the trains are still running, I'm gonna hitch a ride.
<laughs>
Here's where you come in, Gordon. I need you to make your way along the coast until you get to Nova Prospect.
Lan zenci sana diyorum. Buraya interneti nasıl çektiniz?
It used to be a high security prison.
Dağın başı.
It's something much worse than that
<laughs>
Dağın kafası.
now. But I think it's still easier to sneak in than to break out.
You want him to take the coast road?
Bence bu radyo.
He won't last five minutes on foot. It's spawning season for the antlions.
Bence radyo.
Anlamıyorum ki senin sesini.
That's why I called you, Leon. I was hoping you still had the scout car we left with you last summer.
Bence radyo bu Mustafa.
The one my dad rigged with the Taliban.
Ne radyosu ya?
Yeah, good idea. Hold on a second.
Kanalizasyon borusu.
Norco, bring the buggy out.
<laughs> Şu an biz neredeyiz?
Put it on the dock right now.
Burada mıyız acaba?
Gordon Freeman will be driving it.
Will do. I just finished mounting an ammo crate on the back.
Sen oradasın, ben de buradayım Mustafa.
Good timing.
<laughs> İnternet değiliz.
Okay, Alex, we're all set.
Thanks, Leon. Gordon, I haven't driven the coast in over a year, but I have no reason to think it's gotten any safer.
Mustafa ben şeyi alacağım. Mustang'i alacağım. Sen neyi alacaksın burada?
Meet me in the depot where the trains unload.
Ne?
Ben Mustang'i alayım, sen de Mitsubishi.
Take care of yourself. See you in Nova Prospekt.
<laughs>
İyi, iyi.
Bye for now.
Bye, Alex.
Ne diyorsun? Hangi araba alacaksın?
Gel dur dur.
Okay, Doc.
Dur.
Before you hit the road, you might want to grab some med kits, uh, restock on ammo, maybe check the map, see where you're
Bir kıpırdama lan.
What?
headed. There's an ammo supply crate on the back of the car, if that's any comfort.
Heh oldu. İyi.
Stay with the car, make use of the thumpers.
Güzel oldu.
You'll stand a fair chance against the antlions. I'll radio ahead to let the next base know you.
Ne koydun lan kafana?
İyi. Düz dursa koyacağım da düz durmuyor
Evet
Shore point to N
ki.
burada sen mi giriyorsun ben mi gireyim bitirmek için?
L O. Shore point to New Little Odessa. Come in, Odessa. Do you read?
Sen bekle ben gireyim o zaman.
Tamam sen gir hadi.
Mustafa geliyor musun?
Shore point to N L O.
<laughs> Hayır.
Shore point to New Little
Gör,
Bitir o zaman gel.
Odessa.
görüyor mu beni şu an?
Come in, Odessa. Do you read?
Görüyorum da sen gelmeden bitir.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu partın da sonuna geldik.
Shore point to N L O.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Shore point to New Little Odessa. Come in, Odessa. Do you read?
İyi seyirler diliyoruz. Esen kalın, mutlu kalın.
Hı.